Bak sayı çıkacak.
Çıktı mı? Tamam.
Pankartı sen mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen alıyorsun pankartı. Bunu ben yere atıyorum. Bunu ben yere atıyorum.
Tamam, Ben anlatacağım.
Sen mi okuyacaksın? Sen mi? Tamam. Evet, destekle. Yok yok ben ilgili.
İşimizi geri alacağız.
İşimizi geri alacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz,
Haklıyız, kazanacağız.
İstanbullular, Türkiye halkları, Bakırköy halkı, direnişimizin iki yüz yetmiş birinci haftasındayız. Beş buçuk yıldır bu alanda işimiz, ekmeğimiz, onurumuz için direniyoruz. Bizler bir gecede kanun hükmünde kararname hukuksuzluğuyla <coughs> işten atılmış öğretmenler, akademisyenler, hemşireler, vergi memurları, belediye memurlarıyız. Sayımız yüz elli bini geçmiş durumda. Tüm toplamında polisini, savcısını, hakimini falan vurduğunuzda bu sayı neredeyse beş yüz bini vuruyor. Neden? Bir gecede işten atıldık. Çünkü A K P iktidarı kendi iktidarında sağlamlaştırmak ve kendisini bize, bizi kendisine bir tehdit olarak gördüğü için bir gecede iş güvencemiz olduğu halde bizi işten attı. Neden? Bir gecede memur işten atılamaz, iş güvencesi vardır. Ama istersem işten atarım dedi. Çünkü biz A K P'li değildik. A K P'li olmak zorunda değiliz. Biz parasız eğitim isteyen, parasız sağlık isteyen, vergide adalet isteyen ve bu, bu ülkede insanların demokratik haklarını özgürce kullanmasını isteyen kamu emekçileriydik. Halkın öğretmenleriydik. Halk çocuklarının bilim insanlarıydık. Halkın sağlıkçılarıydık. Halkın vergide adalet isteyen vergi memurlarıydık. Halkın belediye emekçileriydik. Bütün bunlar bizi bir gecede işten atmaya yetti.
Fakat OHAL'le birlikte bir şey yaratılmaya çalışıldı. Dendi ki sokağa çıkmayın. Sokağa çıkmayın. Sokakta sesinizi duyurmayacaksınız. Biz bunu yıktık. dokuz Kasım iki bin on altı günü bir akademisyen Nuriye Gülmen Ankara Yüksel Caddesi'nde İnsan Hakları Anıtı'nın önüne gitti. Elinde şöyle bir döviz vardı. İşimi geri istiyorum dedi. Ve her şey böyle başladı. Nuriye bu ülkede K H K hukuksuzluğunu ilk duyuran ve aslında A K P iktidarının OHAL'le karanlığıyla birlikte yaratmak istediği şeyi yıkan ilk kişidir. Nuriye dokuz Kasım'da çıktı. Biz yedi Şubat iki bin on yedide çıktık. yedi Şubat iki bin on yedide atıldık. yirmi Şubat iki bin on yedide çıktık bu alana. Kadıköy'e, Kartal'a meydanlarımızı kurduk. Dedik ki sen beni eve tıkamazsın. Sen bana sus diyemezsin. Sen bana yapma diyemezsin. Sen, senden korkan senin gibi olsun. Ve o tarihten itibaren bizler sokaklarda mücadele etmeye devam ettik. Daha sonra Nuriye Gülmen'in yanına bir öğretmen daha eklendi, Semih. İkisi birlikte üç yüz yirmi dört gün açlık grevi yaptılar. Tüm ülkeye ve dünyaya aslında K H K hukuksuzluğunu bu açlık greviyle duyurmuş oldular. Böyle böyle birçok şeyi yıktık. Bu alanlar yasaktı. Bakmayın şimdi gelip çekiyorlar ya bizi. Buralar tomalar, akrepler, büyük bir polis yığınağı altındaydık. Defalarca gözaltına alındık. Defalarca tutuklandık. Ev hapisleri aldık. iki bin dokuz yüz on bir yani toplantı ve gösteri yürüyüşlerinden bizi gözaltına alanlar baktılar ki bundan yıldıramıyorlar. Bu sefer değişik yasa dışı örgütlere bizi sokmaya çalıştılar. Şimdi Nuriye Gülmen yaklaşık bir, bir, bir buçuk yıldır tutuklu. yirmi beşinde Çağlayan Adliyesi'nde karar duruşması olacak. Kendisine bir yasa dışı örgüte üye olduğu için ceza verilmek isteniyor. Aslında Nuriye'den bu eylemleri başlattığı için intikam alınmak isteniyor. Hepimiz biliyoruz. Arkadaşımız tertemiz. Hiçbir suçu da yok. Hangi yasa dışı örgütmüş bu? Kim bana diyecek de çık da sokağa işini geri iste diye. Ben aptal mıyım? Akademisyen olmuş. Üniversitede hoca ders veriyor. Kimden talimat alacakmışız biz? Ben felsefe, ben öğretmenim. Arkadaşım okul müdürü, arkadaşım sağlıkçı.
Biz kendi işimizi, kendi haklarımızı isteyemeyecek düzeyde insanlar mıyız? Elbette ki değil. Bütün amaç bizi, bizden intikam almaktır. Geçen benim de mahkemem vardı. Geçen hafta. Ne oldu? İleri bir tarihe atıldı ama mutlaka ki cezalandırılmak isteniyorum. Bu eylemi yaptığım için Nuriye Gülmen'in mahkemesine tüm halkımızı davet ediyoruz. Karar duruşmasıdır. Savcı kendisinin hakkında ceza istedi örgüt üyeliği suçlamasıyla. Nuriye suçsuzdur. Nuriye'yi cezalandıracak olanlar aslında kendi suçlarını gizlemek isteyenlerdir. Yolsuzluklarını, yoksul, insanları yoksul bıraktırmalarını, tüm baskılarını aslında bizlere ceza vererek kapatmaya çalışanlardır. O yüzden biz bu alanlarda mücadele etmeye devam edeceğiz. Haklarımızı istemeye devam edeceğiz. Nuriye'nin yaktığı kıvılcım bütün ülkenin her tarafında bir ateşe dönmüştür. O yüzden Nuriye Gülmen'e derhal özgürlüğünün verilmesini istiyoruz. Buradan yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sesleniyoruz. Nuriye Gülmen'i serbest bırakın. Nuriye Gülmen'i serbest bırakın. Derhal hem, hem de bu cezalarınız bizim için de aslında hükümsüzdür. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Konuşmak isteyen olur mu?
Evet.
Ha?
Allah yardım etsin. Teşekkürler.